Çoğumuz belirli şeylere sahip olursak mutlu olacağımıza inanırız. Ama ben sana diyorum ki, önce mutlu ol. Gerisi sana kendiliğinden gelecektir. Çoğumuz sahte bir mutluluk duygusuyla dolaşıyoruz. Mutlusun. Çünkü güzel bir gün, güneş parlıyor, çiçekler açıyor. Sahile gidiyorsun, sinemaya gidiyorsun. Mutlu olduğunuzu sanıyorsunuz. Ama kendi içinizde derinlere inerseniz, içinizde büyük bir hüzün, büyük bir mutsuzluk olduğunu fark edeceksiniz. Bu tüm insanlar için geçerlidir. İnsan olduğuna inandığın sürece mutlu olman, gerçekten mutlu olman neredeyse imkansız. Bahsettiğim şey bu. Bahsettiğim mutluluk, insanlığın, iyinin ve kötünün ötesinde, deneyimlerin ötesindedir. Bu senin gerçek halin. Sen busun. Mutluluk ve bliss eş anlamlıdır. İçinde yaşadığımız bu dünya ile kesinlikle hiçbir ilgisi yoktur. Bu dünyada her türlü şey olur. Ve mutlu olmak için belirli bir hayat yaşamamız gerektiğine inanıyoruz. Mutlu olmak için bazı şeylere sahip olmamız gerektiğine inanıyoruz. Hepsi yanlış. Size iyiliği getirecek olan mutluluktur. Tam tersi. Tersi. Yani mutlu olmak istiyorsanız mutluluk, bolluk, sağlık, neşe, huzur, uyum ile aynıdır. Bu şeyler size mutluluğunuzun bir sonucu olarak gelir. Öteki yol bu. Çoğumuz belirli şeylere sahip olursak mutlu olacağımıza inanırız. Ama ben sana diyorum ki, önce mutlu ol, gerisi sana kendiliğinden gelecek. Bunu bir düşün.